Herkese günaydın arkadaşlar. Çok güzel bir güne uyandım. Hava mis. Bakar mısınız nasıl güneş var? Tabii binalardan güneşi göremiyoruz ama olsun. Gerçekten çok güzel hava ve bugün uyanıp dedim ki hemen yataktan kalkıp üstümü başımı değiştirip biraz kendime çeki düzen verip video çekmeliyim. Böyle güzel havalarda içimden sürekli bir şeyler yapmak geliyor. Tabii evde olduğumuz için yapabileceğimiz şeyler de sınırlı. O yüzden ben de size şöyle bir video çekmeyi düşündüm. Şimdi bu karantina sürecinde ne kadar hareket, yani spor yapsam da yediklerimi bir tık abarttım. O yüzden de haftada 3 gün falan böyle daha sağlıklı besleniyorum. Diğer günler biraz kaçırıyorum tabii ama 3 gün hani gerçekten çok sağlıklı besleniyorum. Ben de dedim ki neden bütün gün yediklerimi çekmiyorum? Yani sağlıklı besleneceğim bütün gün ve size de bu yediklerimi çekeceğim. Belki insanlara ilham olur ve sağlıklı beslenir herkes. Böyle düşündüm. Neler yapacağım göreceğiz. Baksanıza ya nasıl ağaçlar falan açtı. Biz birkaç gün annemde kaldık. Bir döndük, bunlar böyle açmışlar. Bütün yol ağaç olmuş. Martılara bakın. Bunlar da bizim martılarımız. Gözüküyorlar mı? Çok güzel uçuyorlar. Oha, martı saldırısı. Şu an martı saldırısı oluyor resmen. Bayağı uçuyorlar. Baksanıza ne kadar çoklar. Gözüküyor mu ya? Neyse, geçen sene terasta martı yuva yapmıştı. Biz de terası yapamadık o yüzden. Her terasa çıktığımızda yavrusunu korumak amacıyla bize bas bas bağırıyordu. Biz de korktuk. Kuşlar filmindeki gibi olmayalım diye hiçbir şey yapmadık. Bu sene yapacağız inşallah. Neyse, şimdi konumuza geri dönecek olursak kahvaltıyla başlayalım. Hadi kahvaltı edelim. Arkadaşlar şimdi smoothie bowl yapacağız. Daha önce dükkanda yaptığımız nove Bowl tarifini Instagram hesabımda paylaşmıştım. Hatta Peanut Bowl da var orada. IGTV kanalından izleyebilirsiniz. Şimdi de ben muzlu ve çilekli bir şeyler yapmak istiyorum. Muzlarımı ve çileklerimi kendim dondurdum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Üstüne de birkaç tane yaban mersini koyacağım. Ve kendi yaptığım granolam var yine. Şöyle göstereyim. Onun üzerine de bitmek üzere, az kaldı. Onun üzerine de bundan koyacağım. Bakalım bakalım nasıl olacak. Kahvaltı hazır. İçine yulaf koydum. Şöyle göstereyim. Yaban mersini ve chia tohumu koydum. Şimdi bunu yiyeceğim. Kahvaltım. Aslında biz 2 öğün yiyoruz günde ama ben erken kalktığım için, bir de bu daha sağlıklı beslendiğim günlerde smoothie bowl yediğim için daha hafif olsun diye. Bugünlerde 3 öğün yiyorum daha çok. O yüzden de bunu kahvaltı olarak yiyeceğim. Öğle yemeğinde görüşürüz. Öğle yemeğine geldi sıra. Dün şöyle bir şey oldu. Ben Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Biraz garip duruyor, farkındayım ama bu aslında fellah köfte diye bir şey olacaktı. Ama olamadı. Benim babaannem sürekli bunu yapardı ben küçükken. Ben de çok severdim. Evde yapayım dedim. Bunlar aslında yuvarlak ve böyle yassı top top olması gerekiyor. Bozuk para büyüklüğünde. Ben de bunları önce haşlıyorsun. Suya atınca bir anda böyle hepsi dağıldı ve böyle bir şey oldu. Sonra ben de dedim ki ben en iyisi bunu kısır yapayım. Soğan doğradım, böyle taze soğan doğradım. Şimdi bu ikisini karıştıracağım. Biraz nar ekşisi ekleyeceğim. Kısır oluverecek. Şimdi bunu yiyeceğiz. Bir de patlıcan yapmıştım. Kızartma gibi ama fırında. Çok güzel oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. İtalyanların melanze diye bir patlıcan yemeği var. Onu yapmaya çalıştım biraz aslında ama tam olmadı gibi. Aslında oldu. Mozzarellasını az koymuşum. Yani evde az vardı. Böyle gösteriyorum. Tadı gayet güzel. Fırında kızartma bence daha sağlıklı ve tadı normal kızartmayla aynı oluyor. Buna isterseniz kabak, biber falan koyup o şekilde de yapabilirsiniz. İçine şey koydum, domates ve biber salçasını sarımsakla birazcık soteledim tavada. Ondan sonra onu üstüne koydum. Aralara mozzarella koydum. Gayet sağlıklı. Evet arkadaşlar, şimdi nar ekşisi ve taze soğan ekledim. Böyle bir şey oldu. Bence tadı kötü olmayacak. Bunun içinde ince bulgur var, salça var, çok azıcık irmik var. Bunları böyle karıştırıp top top yapıp haşlayıp sonra kavurmuştum. Ama bence bunu kısır olarak siz de yapabilirsiniz yani. Kısır çok kolay, pratik bir şey. Ben şimdi karbonhidrat daha hiç almadım uyandığımdan beri. Karbonhidratımı şeyden alacağım, bulgurdan. Yanında da sebze yiyeceğim. Akşama da Allah kerim vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Ama herhalde pembe humus falan yaparım pancarlı. Nohut çok besin değeri yüksek bir şey ve her yemekte kullanılabiliyor. Tatlı brownie bile yapılabiliyor nohutla. Şimdi biz bunları yiyeceğiz. Göstereyim öğle yemeğimiz. Bu kadar. Ali yanında bir şeyler daha yer bence çünkü bunlarla doymaz gibi geliyor bana. Akşam yemeğinde görüşürüz. Herkese merhaba tekrardan. Akşam öğünümüzdeyiz şimdi. Ben akşama pancarlı humus yapacağım. Bunu da nohuttan yapacağım. Daha önceden hazırlanmış böyle nohutum var. Daha önceden haşlamıştım. Güzel bir nohut istiyorsanız şu dışındaki şu şeyleri çıkarmanız daha iyi oluyor. Ama ben şu an onunla uğraşmayacağım. Çünkü zaten humus yapacağım için. Yanına da salata yaparım diye düşündüm. Ton balıklı salata. Ama tabii ki Ali bunlarla doymayacak. O yüzden ona başka şeyler yapmam <laughs> gerekebilir. Ve şu an oradan bana bakıyor. Arkadaşlar humus tarifi de vereceğim aynı zamanda size, pancarlı humus. Aynı bu tarifi dükkanda da uyguluyoruz. Dükkanda humusu da kendimiz yapıyoruz. Öyle bir bagel'ımız var çünkü. Bu arada bagel yemeyi çok özledim ya gerçekten. Bu arada bunları soyuyorum biraz ama böyle hafif çıkmış olanlarını soyuyorum sadece. Üstün körü. Onları da buraya koyuyorum. Şimdi önce Humus yaparken böyle bir blenderınız olsa iyi olur. Aslında rondoyla da yapılabilir ama ben blender kullanıyorum. Daha iyi çünkü öğütüyor. Önce sıvı şeyleri koymanız gerekiyor. Ben size neler koyacağımı söyleyeyim. Zeytinyağım var yarım çay bardağı. Tahinim var. Bu aslında yarım çay bardağı ama tahin o kadar katı ki niye böyle bilmiyorum. Çok katı ama bozuk da değil, anlamadım. O yüzden de şu kadar falan, çeyrek falan koydum. Çeyreği biraz geçen. Yarım çay bardağı tahinim var. Yarım limonum var. 5-6 dilim pancar turşum var. Bunu normalde pancarla yapan da var. Yani haşlanmış pancarla. Ama ben pancar turşusuyla olunca tadını daha çok seviyorum. Daha lezzetli oluyor. Zaten şu an sarımsağım olmadığı için bunun içindeki birazcık sarımsak iyi olacak diye düşünüyorum. Bir de kimyonum var. Bir çay kaşığı kadar kimyonum var. Ve tuz koyacağız. Şimdi önce sıvı koyuyorum. Çünkü bunları daha iyi blenderdan geçirmesi için önce sıvı koymak daha iyi. Zeytinyağını koyuyorum. Pancarımı koyayım. Pancarın da suyu var birazcık. Biraz da bilerek suyundan aldım. Nohutumu koyuyorum. Bir su bardağı nohut koydum. Kimyon koyayım. Bir çay bardağı. Ay, çay bardağı sakın koymayın, yiyemezsiniz. Bir çay kaşığı kimyonu koydum. Tahin koyuyorum. Bu arada bu şeylerle falan çok güzel oluyor. Böyle cipsti, vasaydı falan. Onlarla güzel oluyor bayağı. Böyle sürüp yiyebilirsiniz. Ya da daha güzel bir şey söyleyeyim size. Sebzelerle batırma sosu yapabilirsiniz. Domates, işte karnabahar, salatalık, havuç. Böyle dip sos gibi. Çok güzel oluyor. Yarım limonu da sıktım. Tuz. Tuz da bir çay kaşığı koyun. Sonra az gelirse eklersiniz. Ben göz kararı koyuyorum. Özellikle pancar turşusu koyacaksanız onun da tuzu var birazcık. O yüzden çok da koymayın. Şimdi humusumuz hazır. Bir kısmını şöyle koydum, göstereyim. Diğer kısmını da koyacağım. Çok fazla blenderdan geçirirseniz daha uzun süre pürüzsüz bir yapı alıyor. Ama böyle hafif ağzınıza böyle minik minik şeyler gelsin isterseniz çok uzun süre blenderda tutmayın ya da rondonuzda. Ben böyle yapıda seviyorum. Göstereyim. Çok sıvı sevmiyorum. Ağzıma parçalar gelme hissini seviyorum bir şey yerken. Tam anlamıyla ben de ne yiyeceğimi bilmiyorum. Size de öyle olmuyor mu bu karantinada? Her gün yemek yap. Sıkılmıyor musunuz? Yalnız ne kadar uyumlu oldum. Bakın. Aa, dökülmüyor da. Şimdi salatamızı yapalım. Galiba Ali'ye de makarna yapacağım yanında. Kendi yapsın ya. <laughs> Duyuyor beni. Hadi bakalım. Size hayatınızda yiyeceğiniz, yiyebileceğiniz en güzel salata soslarından birinin tarifini vereceğim. Sarımsak olsaydı daha güzel olacaktı ama sarımsak yok. Ama normalde bu tarifi yaparken içine sarımsak da eklemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel oluyor. Güzel bir salata yapacağım kendime. Salata çok seviyorum yani her öğün yiyebilirim. Özellikle roka çok seviyorum ama rokayı şu anda çok fazla almıyorum çünkü temizlemesi falan ayrı dert. Atom salatanın da ilk iki kabuğunu atıyorum zaten direkt çöpe.
Onun dışında da bayağı uzun süre sirkeli suda, sonra karbonatlı suda bekletiyorum. Bu koronadan dolayı biraz paranoyak oldum. Şimdi sos için gerekenler. Bu arada beni netliyor mu? Aynen netliyor. Çeyrek, aslında bu çeyrek çay bardağı zeytinyağıydı. Ben onun üzerine yarım limon sıktım. Çeyrek çay bardağı üzerine yarım limon sıkıyoruz. Burada bir tatlı kaşığı kadar hardal ama dolu dolu değil yani. Bir çay kaşığı da mayonez var. Aslında sağlıklı bir tarif. Hardal kalorili bir şey değil. Ama küçücük mayonez var içinde. O da azıcık lezzet katsın diye çok sorun olacağını düşünmüyorum. Aslında sarımsak varsa bir diş de sarımsak koyalım içine, rendeleyelim. Ama bizde sarımsak şu anda yok. Bunları karıştırıyoruz. Çok kolay bir sos zaten. Ama o kadar güzel oluyor ki tadı. Özellikle bu sos atom salatayla çok güzel oluyor. Bakın böyle bir kıvamı oldu. Böyle. Şimdi salatalarımı alacağım. Salatamı iyice kuruttum. Salatayı kurutmanız salata yapmanın en iyi püf noktası bence. Çünkü salatayı kuruttuğunuz zaman sos daha iyi içine işliyor. Ama eğer kurutmazsanız sos böyle çok yavan kalıyor gibi bir şey. Bu arada sos için size şey söylemeyi unuttum. Aslında bu sosun içine bir tatlı kaşığı yoğurt da çok güzel oluyor. Ama ben şu an ton balıklı salata yapacağım için yoğurt koymak istemedim. Bir bağlantısı var mıdır bilmiyorum ama çok tercih etmedim. Şimdi bir konserve ton balığını koyacağım. Ben domates sevmiyorum çok salatada. O yüzden de domates koymuyorum. Asit veriyor ya çok. Çok hoşuma gitmiyor. Ama sadece domates salatasını çok seviyorum. Ama bir salatanın içinde çok sevmiyorum. Ama sadece domates salatası bu hayattaki en sevdiğim şeylerden biri. Aslında rokaya yakışıyor domates. Roka domates soğan falan güzel oluyor ama yine de böyle salatalarda çok sevmiyorum. Yine masum olmayan bir şey koyacağım. Ama zaten aldığım kalori çok az olacağı için bunu koyabilirim diye düşünüyorum. Mısır koyacağım. Şimdi şöyle 2 tatlı kaşığı mısır koydum. Çünkü güzel oluyor yani. Ton balığı ile mısırın birleşimi çok güzel. Ben çok seviyorum. Hatta ton balığı, mısır, turşu, mayonez böyle sandviç ekmeğinin içinde çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Diyette olmadığınız bir gün. 4-5 tane ceviz ve çok azıcık kuru üzüm koyacağım. Bazı insanlar kuru üzümü ton balığıyla sevmeyebilir ama ben çok seviyorum. Ve şimdi de sosumuzu dökelim. Bu salatanın olayı sosu bence. Eğer ton balığı kullanmayacaksanız yoğurt da koyabilirsiniz. Sarımsak çok güzel oluyor. Ve kruton ekmek, o da çok güzel oluyor. Salatam böyle oldu. Güzel bir salata oldu. Başarılı. Arkada da Ali'nin makarnası kaynıyor. Ona da makarna yapıyorum.
Bu da humusum. Humus da böyle oldu. Göstereyim size bir dakika. İkisi de güzel oldu. Küçük bir teknik aksaklık yaşadım ve ışığımın şarjı bitmek üzere. O yüzden hemen şimdi yediklerimi söyleyip kapıyorum. Şu anda bunu yiyorum. Vasa ve böyle humusum var önümde. Ben de üzerine sürdüm. 2 tane vasayla humus yiyeceğim. Bunun üzerine avokado sürünce çok güzel oluyor. Öyle de tavsiye ederim. Ama avokadom şu an olgunlaşmadığı için koyamadım. Yanında da ton balıklı salata yiyeceğim. Az önce göstermiştim size. Vasadan bir ısırık aldım. Güzel olmuş. Bunun da tadına bakalım. Bunun sosu çok güzel oluyor. Bu da güzelmiş. Bugün yiyeceklerim bu kadar. Bir de yemekten sonra, ama yemekten hemen sonra değil. Yemekten bir iki saat sonra yer fıstığını hurmanın içine sürüp öyle yiyince çok güzel oluyor. O da sağlıklı bir atıştırmalık. Ondan yiyebilirim. Hatta sağlıklı atıştırmalıklar hakkında bir IGTV videosu çekmeyi düşünüyorum. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Çekeyim mi sizce? YouTube için biraz kısa olur ama çünkü pratik, canınız tatlı çektiğinde yiyebileceğiniz sağlıklı atıştırmalıkları çekeceğim. O yüzden de Instagram hesabımdan IGTV'ye çekmeyi düşündüm. Öyle bir şey yapabilirim. Bugün size belki motivasyon olsun diye böyle bir video çekmeye karar verdim ve çektim. İnşallah hepinize böyle bir motivasyon olmuştur. Ben böyle bazı günler sağlıklı besleniyorum. Çoğu günler beslenmiyordum aslında ama şu anda öyle yapıyorum. Ve bugün de o günlerden birindeyim. Yani nohut çok faydalı bir şey. O yüzden yanında protein olarak ton balığı dışında bir şey yemiyorum. Pancar da faydalı. Şu an yediğim her şey vücuduma faydalı şeyler. Ne demişler? Ne yiyorsanız osunuz demişler. O yüzden de sağlıklı beslenmeye çalışalım lütfen. Özellikle bu evde olduğumuz günlerde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir faydası olmuştur. Benden istediğiniz tarif ya da video fikri varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Öpüyorum. Likelayıp abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.